छाया आसमां में देखो झूमता गगन ये, है छाया आसमां देखो झूमता गगन।
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatini seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına hoş geldiniz. Bugün yine muhteşem bir içerikle, muhteşem bir ritüelle karşınızda olacağım arkadaşlar. Yapacağımız muhteşem ritüel sayesinde o geri gelecek. Sevdiğiniz, sevmediğiniz, gıcık aldığınız ama illaki gelsin dediğiniz eşiniz, karınız, kocanız hiç fark etmez. Kim istiyorsak geri gelecek. O geri gelsin adlı videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve desteklerinizi benden esirgememeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kişisel danışmanlık isterseniz 545 790 11 91 telefon numaramdan ya da Mert Cücü Instagram adresimden bana dilediğiniz zaman ulaşabilir. Tarot, fal, ritüel, burç uyumu, ilişki uyumu, hangi konuda destek almak isterseniz o konuda size destek verebilirim. 12 yıldan beri almış olduğum eğitimleri sizinle her daim paylaşmaya hazırım. Ne zaman isterseniz ulaşabilirsiniz arkadaşlar. O geri gelsin ritüeli nasıl olacak? O geri gelsin Mert Bey, ben artık canım acıyor, ölüyorum, bitiyorum, dayanamıyorum, yalvarıyorum size Mert Bey geri gelsin diyorsanız temiz bir kağıdımızı alıyorsunuz arkadaşlar. Temiz kağıdımıza 5 defa alt alta kendi adınızı yazıyorsunuz. Hemen yanına 5 defa alt alta da onun adını yazıyorsunuz. Hemen yanına 5 defa alt alta da bana geri dön yazıyorsunuz. Kendi adınızı yazdınız. Hemen yanına onun adını yazdınız. Hemen yanına bana geri dön yazdınız 5'er defa. Aşağı satır başına indiniz arkadaşlar. Düz bir şerit halinde birer defa satır başından başlayarak. Bana dön, bana gel, bana yaz, özür dile, af dile, devam edelim gibi duygu ve düşüncelerimizi belirten her şeyi yapıyorsunuz, her şeyi yazıyorsunuz ama duygu, iletişim, ilgi, içinizden gelen o duygu çok önemli arkadaşlar. O yüzden buna dikkat ediyorsunuz. Karşı tarafa yoğun bir şekilde bunu geçirmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Biraz aşağıya, evrene, Tanrı'ya fark etmez. Onu bana gönderdiğin için teşekkür ediyorum yazıyorsunuz. Ve en aşağıya isim, soy isim, imza. Kağıdı ikiye katla. Boş kalan yere tarih ve saat yaz. Tekrar kağıdı katla ve kağıdı katladıktan sonra küçük bir kağıt elde edene kadar katladıktan sonra 21 gün çanta, cüzdan, cep telefonu arkası hiç fark etmez. Bunu saklıyoruz.
Bunu 21 gün saklıyoruz arkadaşlar. 21 günlük süre içerisinde yazmıyorsunuz, aramıyorsunuz, sormuyorsunuz, ilgi göstermiyorsunuz, hiçbir şekilde iletişim kurmuyorsunuz. Bir şekilde kendinizi geri çekiyorsunuz arkadaşlar. Bu çok önemli. Ritüel dışında taktiksel yaklaşım çok önemli. Bunu unutmayın. 21 günün sonunda bir şekilde size geri gelmek için küçük çabalar sarf etmeye başlayacak. Ha, hemen yenisini yapın. Yine bir 21 günlük bir süreç içerisinde yenisini yapın. Bu 21 gün içerisinde olacak anlamına gelmiyor. Yani 21 günün sonunda olacak anlamına gelmiyor. Hemen yarın da olabilir. Enerjinizi nasıl gönderirseniz o şekilde olacak arkadaşlar. Buna dikkat ediyorsunuz. Bir daha yapın, bir daha yapın, bir daha yapın ama o size geri gelecek. Merak etmeyin. Taktiksel yaklaşımlar da önemli burada arkadaşlar. Ha diyorsanız ki Mert Bey ben yapıyorum, yapıyorum olmuyor. Ritüel yapıyorum, telepati yapıyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum olmuyor diyorsan konunun bir derinliğine inmek lazım. Bir konuyu çözümlemek lazım. Konuyu çözümledikten sonra hangi konuda nasıl ritüel yapabiliriz ona göre ilerlememiz lazım. Seans alabilirsiniz. Seans içeriğinde mutlaka sizlere her konuda yardımcı oluyorum arkadaşlar. Beraber ritüel yaparız, size tarot açarım, fal bakarım, konuyu çözümlerim. Ona göre net bir şekilde ilerleriz. Ezbere yanıt vermek çok zor oluyor bazı konularda. Yapamıyorsanız mutlaka yazın, yardımcı olurum arkadaşlar. Bundan ziyade de ritüeli 21. gün yaktıktan sonra 21. gün yakıyoruz. Küller oluşmaya başlarken hemen bir telepati çakıyoruz arkadaşlar. Enerjimizi yönlendiriyoruz. Bana gel, bana gel, bana gel, bana dön, bana dön, bana dön, bana gel, bana dön gibi duygu ve düşüncelerimizi <sighs> derin nefesler alarak karşı tarafa geçirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Onun akabinde bu süre zarfı içerisinde enerjimize dikkat ediyoruz ve bir şekilde tekrar tekrar yaparak ilerliyoruz arkadaşlar. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Videomu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Ve destekleriniz benim için çok çok önemli. Aşağıya kısımdan ücretsiz şekilde de kanalıma abone olabilirsiniz. Ve orada bir buton var. Ona basın ki paylaştığımda video paylaşımı size bildirim gelsin. Ve arkadaşlar her pazartesi, her cuma saat 12'de videomu paylaşıyor olacağım. Desteklerinizi benden esirgemiyorsunuz. Herhangi bir danışmanlık isterseniz de aşağıya kısma iletişim bilgilerimi bırakıyorum. Hepinizi öpüyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle.